Efendim merhabalar. Son günlerde Patrikhanemizde yaşanan bazı konulardan sebep bazı sorunlarla yüzleşmiş olduk. Şimdi bizim buradaki yaşayan azınlıklar, Ermeniler, Rumlar, Süryaniler, bizim din adamlarımızın maaşlarını biz kendimiz karşılıyoruz. Nedir bunlar? İşte cenazelerden, düğünlerden, vaftizlerden gelen gelirlerle. Onlar hayatlarını idame ediyorlar. Ve Patrikhanenin tüzel kişiliği olmadığı için de bu insanların hiçbir sosyal güvencesi yok. Sosyal sigortaları yok. Emekliliği yok. Herhangi bir görevi bıraktığında da bunların sivil hayatta barınmaları mümkün değil. Çünkü maalesef ülkemizde kimse bir papaza, bir rahibe iş vermez. Vermez. Ve bu adamlar da maalesef ki hayatlarını idame etmekte zorlanırlar. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Muhalefet Parti liderlerine sesleniyorum. Biz de burada vergi veren, istihdam yaratan yüzde bin, binde bin, binde biriz. Yani seksen bin kişiyiz hepsi bu kadar. Ama biz toprakların mahsulüyüz. Burada istihdam yapıyoruz. Yanında on kişiyi, yüz kişiyi, bin kişi çalıştıran firma sahipleri var. Vergimizi veriyoruz. Ama Diyanet'e giden paralar bizim maalesef ki patrikhanemize, din adamlarımıza hiçbir şekilde bir gelir elde edilmiyor. Dolayısıyla bu konunun açıldığı meclis, lütfen gündeme getirin. Biz de buranın bahçedeki çiçeklerindeniz. Lütfen bizi koparmayınız. Kalın sağlıcakla. Teşekkür ediyorum.